Evet Kadir Bey.
Efendim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün Gönen'imizin Keçeler köyündeyiz. Ee, bulunduğumuz arazi ana şeyi var zaten, kadastro yolu var, Remzi Bey çekti. Ana asfaltına hemen hemen dört yüz beş metre uzaklıkta. Net olarak dört yüz beş metre uzaklıkta. Oldukça güzel. Toplamda otuz altı dönüm. Net otuz altı dönüm bir arazi. Belli bölümü oldukça düzgün. Hafif bir meyili var. Manzara oldukça güzel. Doğanın içerisinde. Karşıda görmüş olduğunuz köy e, Tütüncü köyümüz. Arazi zaten Keçeler, Tütüncü ve Çınarlı üçgeni içerisinde kalıyor. Sınırları içerisinde kalıyor. Oldukça keyifli, güzel bir arazi. Konum olarak güzel. Elektriğe ulaşımı kolay. Suyu zaten hemen yanında bir damımız var.
Gördüğünüz gibi burada bakın büyük bir binamız var.
Büyük bir ahır var. Evet. Zaten büyük bir şirketin cevizi de dibinde. Büyük bir şirketin cevizliği var. Oldukça güzel, keyifli bir arazi. Konum olarak da güzel. Gönen'imize on kilometre uzaklıkta. Hemen yakın. Ulaşımı oldukça kolay. Yaz kış rahatlıkla gelebileceğiniz, hayvancılık, meyvacılık yapabileceğiniz bir arazi.
Yanımızda elektrik vardı bir dibimizde.
Elektrik var. Elektrik var. Zaten şirketin olduğu için hemen trafosu da bulunuyor orada. Oradan ee, başvurulduğu zaman vermişler zaten.
Hatta buraya e, kabloyla bile vermişler şuraya.
Yandaki hemen bahçeye verilmiş. Rica edilirse orada verilir. TEDAŞ'a başvurulduğu zaman rahat rahat temin edilebilecek bir konumda.
Şu dereye dayanıyor orada herhalde.
De, dereden de suyumuzu alabiliyoruz.
Su içerisinde aşağıda çeşmemiz ve kuyumuz da var.
İçerisinde de kuyusu da var. Yani belli miktarda kuyumuz da var. Yani e, arazi çok büyük olduğu için otlar da büyümüş. Gidemedik. Ama su sorunu da oldukça az. Ee, büyük hayvancılık yapacağım diyenler artezyenle de suya ulaşabilir rahatlıkla.
Yani elektrik, su ve yolda sorun yok.
Yok. Yok. Rahat rahat yapabileceğiniz keyifli bir arazi. Manzarası da oldukça güzel. Dediğim gibi karşısı Tütüncü Köyü, daha ilerisi Çakmak. Ulaşımı, yolu, elektriği, suyu rahat rahat ulaşabileceğiniz güzel bir arazi. Fazla söylenecek bir şey yok. Şimdiden alıcısına efendim hayırlı olsun. Bizi izlemeye devam edin. VİP Emlak'ta kalın. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.